Şimdi sen herkese merhaba arkadaşlar, ben Utku.
Ben güzel hepimiz arkadaşlar oynuyoruz. Neredeyiz? Ali abimizin Minecraft Survival Games server olun. OyunLog serverındayız. Survival Games 4 map'indeyiz. Bir saniye kalmış, hadi kanka ortaya gidip sonra değişik rotamıza gidiyoruz. Oo.
Aa, benim kastı şu an oyunum. Aa, oyun acayip kastı.
Kanka.
Şu an yürüyemiyorum.
Kanka hani sana dinlettiğim şarkı vardı ya. Videodan önce dinledim. Çok gaza getirdi kanka o beni.
Kanka beni korur musun?
Kanka valla ben rotaya gittim. Rotaya doğru gelmişsin. De bende de vuracak hani bir şey olsa koruyayım.
Anladım.
Ben bak bakalım ben kendimi koruyabilecek miyim?
Yani ben de eziyim diyorsun. Bende güzel set var aslında. Niye kasıyor ya? Ha geçti.
Ah.
Biraz.
Yani kanka o sana Skype'tan yazdığımı da okudun değil mi?
Kanka evet.
Kanka işte biz onu dinliyoruz ya buralarda. Ay şunları da bir toparlayalım. Çök abicim çök.
Var mı vuracak bir şey?
Yes, I don't.
Ne var?
Elime bakarsan anlarsın.
Bana var mı? Az önce yere bir tahta balta attın. Görmedim değil yani.
Tahta baltayı ben atmadım kanka.
Ha.
Benim hiç tahta baltam bile olmadı.
<laughs> Şurada bir sandık vardı sanırım ya. Bir keresinde öyle andaval andaval dolaşırken.
Kanka şu an ya ne yapıyorsun sen kulaklığına?
Kulaklığa bir şey yapmıyorum. Ne oldu ki?
Kanka böyle
Ya kedim kablosuyla oynuyor, bir dakika.
ha, kanka bir tepme at. Tep çikin.
Kızım. Kızım yürü git. Yürü git kızım.
Kızım. Beyler video dışında hayvanları dövüyor Utku. Lütfen Utku'yu Hayvan Koruma Derneği'ne şikayet edelim.
Oha.
Utku'yu hapse atsınlar.
Evde hayvan besliyorum ben.
İşte hayvan dövmek için aldı beyler. Değişik fantazilerini o hayvanda uyguluyor.
Kapat. Kapat Skype, kapat.
Peki.
Arkadaşlığımız bitmiştir.
Kanka neredesin?
Demir kılıcım çıktı. Şey bina var yani. Böyle herkese daldığımız. Genelde aldığımız.
Bak ben o evin içindeyim.
Ha evet, gördüm seni.
BC. Kanka. Vallahi bir daha dinleyesim geldi onun şarkı.
Kanka dur, şimdi değil. Şimdi değil.
Videoda açıp dinleyeceğim. Sonra
Şarkı siyasi lan.
kanka o kadar da değil be.
Yok bence bayağı siyasi.
Ya böyle siyasi diye şey deyince değil de <coughs> diyorum lan. Bu siyasi partilerin değil. Yani başka ya bir tane böyle ya çoğumuz biliyordur Facebook'ta Sidikli Yumurta sayfasının, ha? İşte onun yaptığı editlerden bir tanesi.
Şurada.
Kanka gel adam arayalım. Ortaya gidelim.
Kanka biz rotamıza gitmiyoruz ya kaç zaman.
Boş ver ya. Çok sıkıcı bir rotamız var bence.
Kanka ama çok da şekil gelişiyoruz belki.
Hı. Arkadaşlar şu an mouse'un sesi geliyorsa.
Arkada adam var, arkada adam var.
Aa, bekle daldım.
Çaktır adam. Of of of. Yardımdayım kardeşim.
Kanka kolaydı bence yani.
Ben
Al demir kılıç.
at at. Yolla gelsin.
Doğru düzgün bir pantolonun var mı bana?
Yok. Ha beyler ha onu söyleyeyim.
Tamam.
Bu siyasi derken de şey değil yani böyle hani A partisinin, B partisinin, C partisinin değil. Edit ya, bir tane sidik yumurta sayfasının editi. Çok hoşuma gitti. Onu dinledim.
Aa adam. Ha sen misin?
Kanka 40 saniye edit match. Ya bu gene çok kısa oldu. Herkes çabuk ölüyor. Ali abinin soruda.
Güzel güzel.
Hayatta 4 kişi var lan. İyi.
Aa, ha, tuzak sandım. Aa demir kılıç çıktı. Kana bulanmamış demir kılıcım bile.
3 kişi kaldı lan. Ha.
Kanka direkt birbirimizi bulalım.
Easy gameplay.
Kazanırız herhalde artık ya.
İnş inş ya inş inş inş. Adam şimdi çıkıyor full diamond set. Full diamond set dedim kanka, sustun.
<laughs>
He.
Ben gördüm onu.
Soğan.
Aa bu herif hacker. Vurdum.
Aynen beyler bu ay beyler diyor.
Bir daha vurdum.
Kanka bunu okla halletmemiz lazım. Neyse ben muhteşem taktiğimi yaparak onu izliyorum. O beni vurdu lan. Sen ne yaptın lan bana?
Ben onu vurdum birkaç kere ama. Önüne çıkacağım ben şimdi onun. Sağ gelsin. Geldim tamamdır.
Bağırmayacağım artık, bağırmayacağım, bağırmayacağım. Sakin ol cumhurcuk, sakin ol cumhurcuk.
<laughs> Cumhurcuk. <laughs> Pantolonsuz kapışalım.
Şunu al hadi. Al hadi şunu al al al, gözüm görmesin.
Sen de aldık. Aa demir geldi bana. Ya Allah Allah bana niye item atıyorsun?
Şöyle çöpe atıyorum.
Ha bana çöp diyorsun.
Hayır kanka.
Çok eskilerin lafıdır lan bu. Öyle. Bir şey dersin. Ha bir de bana öyle diyorsun falan.
Kanka bir şey diyeceğim. <laughs> Çok kötü olacak bir şey olmuş herif.
Aa demir pantolon buldum.
Lan.
Giysem mi acaba?
Giyme giyme kanka bak. Altın donumuzla daha şekil duruyoruz.
<laughs> Tamam kanka. Şey var mı? O oklarını versene.
Ne?
Bölüşek ok. Ok.
Ay of.
Abi.
Al.
Dırın dırın darapam darım darım darapam.
İyi sen başla da bekle göreyim seni bir tamamdır.
Dur. Aa, oğlum asıl benim seni görmem lazım. Sen neredesin?
Bak buradayım.
Ha. 3, 18, 25, 30 başla.
Aa! Nasıl vurdun?
Vurdun mu?
Evet de nasıl vurdun?
X Pro Gameplays. Ya kanka pro olmak. Lan chest'i açtım bir saat. Oo, manyak bir vuruş mu gelmedi şimdi. Evet arkadaşlar, size bugün nasıl arkadaşınızdan okundan kaçacağınızı göstereceğim. F5 yapıp arkadaşımın oku nereye sıktığını gördüm. Bir daha bak. Lan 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 bir dakika. Ha tamam devam. Hadi bebek. Oba hop mükemmel kaçmalar. Hop bir daha buradayım. Gelsene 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 gelsene. Hop selam. Lan. Sen fazla olmaya başladın.
Aa, elime kılıcı alamadım.
Ya.
Aa, ya.
Ha, yarım kalp yarım kalp.
<laughs>
<laughs> Abi yarım kalp. Ben 3 kalp eksik başladım oyuna. Sen...
Ha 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 ha.
Abi gerçekten hayır öyle değil yani, sen beni okla vurdun ya 3 kalp ondan.
Ya ha okla. Anladım. Şey ben kılıcı elime alamadım.
Gel bakayım gel bakayım gel gel gel.
<laughs> Böyle video bitirmek de çok sıkıcı ya. Neyse hadi bitirelim.
Hayır seni göremiyorum ha. Gel bana bak, gözlerimin içine bak.
Şöyle.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like atmayı <laughs> unutmayın.
Videoyu beğenin, like atın, paylaşın, bir şey yapın ya. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Ha.